Selamun aleyküm vel müminatı. Ya eyyühellezine amenu. Bugün devrimizde yaşayan alimlerimizden Sıdık Mahmut Efendi Hazretleri olsun, Seyit Abdülbaki Efendi olsun, bunlar Allah'ın mübarek sevgili kullarıdır. Kendileri öyle bir kelimetullah sığmışlardır ki bu ehli zikri çeke çeke artık kalplerine, damarlarına, kılcallarına, vücutlarına girmiş. Bunlar devrindeki alimleri aşmışlardır. Onun için güzel kardeşlerim, bugün Kemal Efendi olsun mübarek zat. Bu da kendisi Mahmut Efendi'nin halifelerinden. Kendisinin Fatih'te güzel bir Kur'an kursu vardı. Bizler de kendisine talebe olduk zamanında. 20 sene kadar önce. Efendim Yarbay Hoca vardır. Bunlar ilimde çok ilerlemiş güzel insan. Yarbay Hoca da Avrupa'da. Yalnız burada çıkarılacak olan tarikatın kurallarıdır. Bunu insanlar tarafından çıkarıldığı için bunların çıkarılması, yok olması, asır saatinin üzerinden örümcek ağının sökülüp atılması lazım. Bu alimler zaten bütün gün Allah ve Kur'an diye diye esas yaşantılarından bunları asr-ı saadet yaşantısına geçmişler. Fakat bunlar sofilerine, irfanlarına bildiremiyorlar. Çünkü tarikatta çok bir aşırı gitme, bir hırs vardır. Onun için hiç olmazsa öğrensinler, sonradan kendileri düzelir diye. Mehdi Aleyhisselam'ın devrini beklemişlerdi. Bundan sonra madem böyle bir devir gelecek, böyle bir devir gelme ihtimali var, böyle bir hadis var. Bu mübarek zatlar da ne yapacaklar? Aynı asr-ı saadet zamanında yaşamış olan sahabelerimiz gibi, efendime söyleyeyim, o mübareklerimiz Sufa ehli gibi, Kur'an'ı hıfız edenler, Kur'an'ı yayanlar gibi biz de Peygamberimizin yolunda hiçbir ayrım, hiçbir isim, izim vermeden Resulullah yolunda ilerlememiz gerekiyor. Bundan sonra bütün isimler yok edilmesi lazımdır. Onun için güzel kardeşim, bu Kemal Efendi Hazretleri çok mübarek bir zattır. Kendileri, şimdi bu Vehhabilerin anlayamadığı şu noktadır. Yani bu tasavvuf ehli zikir çekerek Allah'a çok yaklaşmaktadır. Yani bunun esas öğreticisi Peygamber Efendimiz, yani asrı biz anlatacağız şimdi burada. Cebrail Aleyhisselam gelerek İhsan'dan bahsetti. Allah'a yürü gibi. Bunlar bunu yorumlarken biraz ileri gittiler. Kendilerine göre, bunun kendilerine göre yorumlaması İbn Arabi'de ve İmam-ı Rabbani'de görülür yani. İbn Arabi vahdeti vücut, İmam-ı Rabbani'de vahdet-i şuhud der. Halbuki bunların yani hortlatılmaması lazım. Niye? Çünkü Peygamberimizin öğrettiği gibi Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Osman, bütün sahabeler ne yapmışlardı? Her gördüğümde Allah'ı hatırlıyorum. Fazla ileri gitmemişlerdir. Teferruata kaçmamışlardır. Şimdi bu mübarek zatlar bunu söylerken bunu kitaba sokmamaları lazımdır. Çünkü Peygamberimize burada sanki yarışıyor gibi, onunla iddia ediyor gibi bir durum ortaya çıkıyor. Ama bilerek bunu yapmamışlar. Şimdi mübarek evliyaların yaşadığı hal, zikir hali bir haldir. Bu teoriseldir. Bir gölge gibidir, rüya gibidir. Bunlar tarife geldiği zaman pozitifist olarak, materyalist olarak tarif edilmez. Tarif edildiği için bu yanlış olmuştur. Çünkü bu haller içeride yaşanır, şirk edilmeden yaşanır. Ne o diyor bu Vehhabiler? Efendim Allah'ın sıfatlarını tanımıyor. Ya Allah'ı siz o sofi, ashab-ı sufalar, zikir ehli gibi tanıyabilseydiniz anlardınız. Emeviler zamanında onları kellerine vurmak istedikleri zaman ne yaptı? Bunlar utandı. Bu mübarekler cellatın önüne giderken arkadaşım benden önce kesilmesin diye kendini önüne atınca bunu gören vezir, ya biz bunlar kadar Müslümanız değil, bu adamlar kadar Müslüman biz değiliz. Biz bunları öldürürsek Müslüman kalmaz diye hop onları affetti. Şimdi bu halleri bilmezsiniz. Burada yani yok edecek şey nedir? Kişilerin sözleri ayetlerin, hadislerin önüne geçmeyecek. Kişilerin yok şeyh şöyle ata binerdi, şeyh şöyle gezerdi. Bunlar bizim Resulullah'tır. Resulullah'ın isminin üstünlüğü ne şeyhtir, ne efendime söyleyeyim Farisilerin dediği gibi şahtır. Bunlara göre üstündür. Ne şah onun, ne şah, ne padişah, ne sultan Peygamberimiz üstünlüğü gibi olamaz. Çünkü onu Allah Celle Celaluhu üstün bir hale koyuyor. Onun için bizler Kemal Efendi'den ders aldık. Bugün Cübbeli Ahmet Hoca Efendi çok mübarek bir zattır. İlminde onun Adnan Hoca onun elini tutamaz. Gerçek konuşalım şimdi dobra. Bu Adnan Hoca kendisi para kuvvetinde ilmi kendisinin yani o ilimleri bilip bilmediği belli değil. Çünkü belli bir grupta desinatörler gelir. Onun sözlerini düzeltir. Bunu bir grup olarak yaparlar. Peşinde Yahudilerim var, Ermenilerim var, sosyetelerim var. Kendisi daha önce Kasımpaşa'dan çıkmış, ülkücülerle bir olmuş. Onun mazisini de iyi kötü biliyoruz. Ama Allah yolunda hizmet edecek. Tamam kardeşimizdir. Ama sen gelip de ben 10 yıl sonra Cübbeli Ahmet'e şöyle yapacağım. Ya İslamiyet'te intikam hırsı yok. Peygamber Efendimiz düşmanlarına bile beddua etmez. Ne yapacaksın kardeşim sen ya? Saçını boyamışsın, sakalını boyamışsın. Hazreti Yusuf bir sefer imtihan oldu ama biz 1000 tane kadınla imtihan olduk.
Kendimizi değişmedi. Bir kadına bir sefer bakılır. İkinciye bakıldığı zaman ne oluyor bu hadis-i şeriflerde? Komşunun penceresine bile kötü gözle bakan gözleri kör olsun. Sen almışsın karşına güzel kızları. Efendim konuşuyorsun, konuşuyorsun sosyete kızlarını efendim. İltifat yağdırıyorsun bilmem ne. Hazreti Osman niye utanıyordu? Niye hayat timsali? Kime örnek olacaksın? Ne özelliğin var? Tamam, İslam'a hizmet ettinse Allah'tan bekle. Ne bekliyorsun sen, ben Mehdi'yim, şu buyum buyum. Ya keşke olabilsem, Mehdi'lik öyle kolay değil ya. Mehdi'lik kolay mı ya kardeşim ya? Allah Allah. Onun için kardeşim Cübbeli'ye falan düz atma. Cübbeli büyük bir alimdir. Cübbeli hocamızdan bizim beklediğimiz artık İslam'ın gerçeklerini. Bu devirden sonra o meşahihlerin sözleri sözdür. Ne demişti Peygamber Efendimiz? Allah'ın kitabında bulunmayan her şart batıldır. Batıldır, çürüktür. Bunu İbn Abbas radıyallahu anh söylemiş. Yani Peygamberimiz Efendimiz buyurmuşlardır ki bu İslamiyet benle yürüdü, seninle devam edecek. İbn Abbas'ın sülalesinden bir evlat gelecek. İlla bunun kan onunla olması önemli de değildir. Çünkü bugün seyitler hala Nakşi'nin peşinde. Şunu şüpheli insanlardır bunlar. Kitabını oku. 100 tane sözü var. Ama bunun sözünden geri adım atmıştır. Kendisi zamanında arkadaşları ne demiştir? Sende kibir var, büyükleniyorsun. Bizim büyüklüğümüz Allah'ın büyüklüğündendir. Hoppala, Allah'tan büyüklük mü geçer ya? Allah'ın sıfatları insana geç. Bizim görmemiz Allah'ın görmesi gibi mi? Biz Allah'ın görmesi, işitmesi karşısında körüz, sarız. Bunlar Orta Çağ felsefeleri, Yunan, Hint felsefelerinden alınmıştır. Hint felsefesinde bir Hindu ormanda böyle aç bir vaziyette kalır. 40 günden sonra bazı şeyler görür. Bu Allah'ın ahtı ile olur. Mesela adama bir yumruk attığın zaman yıldızları görür. 40 gün sonra açlıktan sonra bazı olaylara insan gelir. O tabiatta, tabiata tapanlardır. Bazı manevi istisraçlara, bunlar manevi olmayan istisraçlara kavuşurlar. Ama bu delil değildir. Onun için Hint felsefesi gibi vahdet-i vücut felsefesi değildir. İslam'ıdır. Yani bunlar bu şeyi anlatırken sonunda yine Allah'a hiçbir zaman şirk etmezler. Bunu Vehhabiler anlamaz. Ama biz bunları artık hepsi kaldırıldı kardeşim. Sadece Allah ve Muhammed yolu İslam makamı. Kıyamete kadar gidecek olan bu ve bizim Allah Celle Celaluhu'nun istediği bizden bu. Peygamber Efendimiz hadisleri bu Kur'an etrafını sarmasalamıştır. Bunları hepsini okusak biz Allah ve Peygamber'den başka kimsenin yoluna gitmeyiz. Bunun yoluna gidenlere gideriz. Hazreti Ömer bile yağcılar çoğaldı, benim yakama yapışın demiş. Ya şimdi bir şeye bir şey söylesen ordu senin üstüne gider. Bir tane Ahmet Efendi diye Kur'an öğreten bir mübarek zat var. Geldi derdini bana anlattı. Bu hafızı Kur'an, bunu dövmüşler.
Mahmut Efendi'nin haberi yok bundan. Bunu adamları dövmüş yerden yer. Ya sen kimi vuruyorsun ya? Öğretti çocuklar hafız bunların ya. Nasıl hakkını ödeyeceksin ya? Siz lafla kendinizi yürütmeyin. Tövbe ederim kardeşim. Allah ve peygamber yoluna gidelim. Bunu Mahmut Efendi duymuş olsa hepinizi o dergaha sokmaz. Bizi dışarıdaki bize bağlı olanlar daha çok sever diye kendileri buyurmuştur. Selamun Aleyküm.